Çok değerli vekilim, Erfelek'imizin çok değerli belediye başkanı, saygıdeğer basın mensuplarınız, hepinize hayırlı günler diliyorum. Gazi Osman Paşa'nın diyarı, şehitler diyarı, Anadolu'nun mayası Tokat'tan yine bir başka güzel memleketimizin noktası olan Yeşil'in diyarı, Kestane'nin diyarı, şelalelerin diyarı Sinop'a, Erfelek'e öncelikle selam olsun diyorum. Evet, partimizin genel merkezimizin güzel bir uygulaması da kardeş belediyecilik uygulaması. Bu noktada da biz de Erfelek ilçemizle Tokat ilçe belediyemiz inşallah kardeş belediye olmuş bulunmaktalar. Biz de kardeş belediye olmakla beraber Erfelek'imize bir ziyarette bulunduk ve Erfelek'imizi gördük. İnşallah biraz sonra da Sinop'umuza giderek orada hem ziyaretler yapacağız hem de orada da yine Sinop'umuzda böyle bir gezme, bir temaşa etme fırsatını yakalayacağız. Sabahtan itibaren Erfelek ilçemizdeyim. Geldiğimiz andan itibaren insanlarımızın bizi kucaklamış olması, bizlere aksettirmiş oldukları o sıcaklık, başta değerli vekilimiz olmak üzere il başkanımızın, yine ilçe belediyemizin ve ilçe belediye başkanımızın, bütün dostlarımızın bize olan gerçekten bu muhabbeti, sevgisi, selamı beni son derece derinden gerçekten de çok böyle sevindirmiş bulunmakta. Bunun altını özellikle çizmek isterim. İşte Anadolu'muz böyle bir diyar. İnsanıyla, doğasıyla gerçekten de güzel insanların yaşadığı diyarlar. Tokat da böyle, Sinop da böyle, Erfelek de böyle. Onun için burada özellikle duyduğum bu sıcaklığı, bu muhabbeti altını çizerek ifade etmek istedim. Tabii diğer taraftan biz kardeş belediye olma anlamında da burada değerli başkanımızla bir takım hem incelemelerde bulunduk hem de burada istişarelerde bulunduk. Erfelek ilçemizde yapılması gereken ve özellikle Tokat Belediye'mizle birlikte neler yapabileceğimizi burada birlikte beraberce paylaştık. Bunun dışında tabii ki belediye anlamında, fikirsel anlamda ya da proje anlamında da her türlü desteğimizi birbirimize vereceğimize dair de burada inşallah değerli başkanımızla beraber vekilimizin nezaretinde temaslarımızı da burada belirlemiş olduk. Özellikle ben gezdiğimiz yerlerden bahsedecek olursam çok güzel iki tane ırmağımızda gezdik ve buralarda özellikle peyzaj anlamında yapılması gerekenlerle ilgili de burada istişarelerde bulunduk. Gerek o büyük ırmağımızın olduğu noktada, Karasu Vadisi dediğimiz yerde, gerekse şehrimizin, ilçemizin hemen içerisinden geçen derelerde, Kınık Deresi, bu derelerde inşallah peyzajla alakalı çalışmalarda biz de gerekli her türlü desteği vereceğimizi değerli başkanımıza ifade ettik.
Karasu
Bunun yanında yine belediye başkanımızın ilçemize kazandırmayı düşündüğü çok güzel bir düğün salonu, bir açık düğün salonu ve etrafında oluşturacağı bir peyzaj alanı ve yine bir böyle insanla oturabileceği bir alan ve oraya biraz önce bir ziyarette bulunduk. Ve inşallah buranın yapımını da biz Tokat Belediyesi olarak Erfelek Belediye'mize desteğimizi vererek burada bu eseri birlikte beraberce inşallah yapacağız. Tokat Belediyesi olarak Erfelek'imize bu desteği de buradan inşallah verdiğimizin de sözünü de ben buradan sizler aracılığıyla değerli basın mensuplarımıza, Erfelek'im ve Erfelek'imizin halkına da ifade etmek istedim. Bunun yanında yine başkanımızın bizden talep ettiği parklarla alakalı taleplerimiz vardı. Burada birkaç tane değişim bekleyen, dönüşüm bekleyen, daha belki farklı bir düzenlemeyle insanlarımızın daha güzel kullanabileceği parklarımız vardı. Bunlarla ilgili de istişarelerimizde inşallah bulunduk. Ve bu çerçevede güzel bir takım temaslar ve incelemeler sonucunda yapacaklarımızı, yapmayı düşündüklerimizi burada kararlaştırdık. Ve inşallah biz de şimdi şehrimize gittiğimizde bunlarla ilgili teknik ekiplerimizle beraber gerekli incelemelerimizi yapıp kararlarımızı alıp inşallah icrai anlamda bunların yapımına da süratli bir şekilde başlamak istiyoruz. Ve gözle görülür bir şekilde çok kısa sürede de bu eserleri Erfelek'imize kazandırıp beraber birlikte hem Tokat'ın hem Sinop'un böyle kardeş olduğunu ve beraber birlikte daha neler güzel yapılabildiğini de hem Sinop'umuza hem de Erfelek'imize inşallah göstereceğiz diyorum. Tabi bunun dışında kültürel anlamda da ben inanıyorum ki bu kardeşlik, birbirimizle yaptığımız bu etkileşim çok daha güzel farklılıklar ortaya koyacaktır. Sinop'la Tokat'ın kardeşliğine de inşallah vesile olacaktır. Belki biz Tokat'tan muhtarlarımızı veya S T K başkanlarımızı veya oradaki insanlarımızı buraya getireceğiz, ziyaretler yapacağız. Buradaki halkımızla onları hemhal edeceğiz. Hem Erfelek'imizdeki, Sinop'umuzdaki inşallah dostlarımız, kardeşlerimiz Tokat'a gelecekler. Onları biz orada misafirperverce ağırlayacağız. Ve böyle de hem sosyal anlamda da inanıyorum ki güzel bir etkileşimi buradan başlatacağız. Ve işin sonucunda da ben bunu sabahleyin de ifade ettim. Yani isimlerimizin de, yani Tokat isminin de Erfelek'te bir yerde, Erfelek'in de Tokat'ta bir noktada inşallah nakşedildi ve artık bir ömür boyu kaldığı ve isimlerimizin de hem Tokat'ın hem Erfelek'in de isminin de ölümsüzleştiği de eserlere isim verdiğimiz de bir inşallah süreçte de bu işi taçlandıralım noktasında da düşüncelerimiz var. Ben bu düşüncelerle gerçekten çok güzel bir diyara geldiğimi gördüm ve bu anlamıyla da çok güzel bir memlekette yaşadığınızın da altını özellikle çizerek ifade etmek istedim. E, maşallah çok güzel bir yeşilde, çok güzel bir doğada, çok güzel insanların olduğu bir yerde yaşıyorsunuz. Ee, İnşallah da Allah huzurla, afiyetle, sağlıkla, sıhhatle yaşamayı nasip etsin. Tez zamanda bu afetten, yine aynı şekilde pandemiden de kurtulup o eski günlerde yine birlikte beraber olduğumuz Huzurla, mutlulukla yaşadığımız günlerde Cenab-ı Allah hepimize çok kısa sürede de nasip etsin diyorum. Ben bu anlamda bizi bu zamana kadar gerçekten çok güzel ağırlayan, bizi burada her anlamıyla gerçekten de güzel bir şekilde e, misafirperverliğini gösteren ilçe belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Yine kendisini bir abi gibi gördüğüm değerli vekilime, değerli Nazım abimize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O da sabahtan itibaren hep bizimle beraber oldu. Onun sözü de bizim için bir emirdir. Her zaman da biz de emirlerine hazır ve nazır olduğumuzu da söylemek isterim. Ben ona da kendilerine de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Siz değerli basın mensuplarımızı da Tokat'a bekliyoruz.